Merhabalar. Bugün sizlere hipertansiyondan yani yüksek tansiyondan bahsetmek istiyorum. Tansiyon ölçüm değeri olarak 140'a 90 mm civa ve üzeri değerleri yüksek kabul ediyoruz. Türkiye'de erişkin her 3 kişiden birinin yüksek tansiyon hastası olduğunu biliyor muydunuz? 50 yaşından sonra ise bu oran her 2 kişiden birine tekabül ediyor. Üstelik çoğu kişi bu durumun farkında değil. Her 5 erkekten 3'ü, her 3 kadından biri tansiyonunun yüksek olduğunu bilmeden hayatına devam ediyor. Hipertansiyon çoğunlukla belirti vermez. Bazen baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması gibi şikayetler olabilir. Ama çoğu zaman sessizce ilerler. Ancak sonuçları çok ciddi olabilir. Kalp ve damar hastalıklarının, kalp krizinin, kalp yetersizliğinin, beyin kanaması ve felcin, böbrek yetersizliğinin en önemli risk faktörlerinden biridir. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle tansiyonumuzu düzenli ölçmeli, değerimizi bilmeliyiz. Eğer 140'a 90 ve üzerinde değerleriniz varsa bir kardiyoloji uzmanına başvurmanız çok önemli. Tedavi sadece ilaçla sınırlı değil. Yaşam tarzı değişiklikleri tedavinin en önemli parçalarından biri. Fazla kilonuzu vermek, tuz tüketimini azaltmak, haftada 3-5 gün 30-40 dakika yürüyüş, yüzme, bisiklet gibi egzersizler yapmak, sigara ve alkolden uzak durmak, stresle baş etmeyi öğrenmek, tüm bunlarla hipertansiyonu kontrol altına almak mümkün.